Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar sizi daha çok seviyorum.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bacağıma bakın, elime bakın. Bacağıma bakın, elime bakın.
Arkadaşlar beni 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 Layı, size basmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, zile basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bakın.
Kocaman arkadaşlar bir milyon kazanın ve abone olun, tamam mı? Ama unutmayın.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın.
Tamam mı?
Arkadaşlar.
Sizi seviyorum.
Bakın. Bye bye.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bana bakın.
Arkadaşlar bakın bakın. Arkadaşlar bakın. Bana bakın. Size kalp atıyorum. Arkadaşlar bana bakın.
Bye bye.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Ama unutmayın bilmiyorum. Yapın bilmiyorum. Ve kazanın para kazanın Antalya'ya gidebilirim. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Size bir milyon vereceğim ama.